Hakem, başka yerde tablet var mı? Abi o zaman iki tane var oğlum.
Allah soğuk soğuk içmeyi nasip etsin.
İki tane alam yeter. Ben de
Evet, sizi yakaladım. Nazif Baba. Mustafa'cığım.
Mustafa.
Evet, videodayım. Evet.
Zeki gel böyle.
Yok. Şimdi hayrınız oluyor. Umre hayrı değil mi Nazif Baba? Neler, neler söyleyeceksin? Mutlu musun? He, Mustafa mı söylesin? Sen söyleyeceksin abi. Evet, neyse Nazif Baba diyor ki Mustafa söylesin. Oğlunu okumuş diyor ama biz yayına devam edelim. Evet.
Tamam.
Hasan Hoca'yı da yakaladık. Pilavı götürüyor.
Afiyet olsun sana.
Afiyet olsun. Evet. Nazif Baba'nın umreci arkadaşları burada. Ha, Eymen de gelmiş, mahallenin delikanlısı.
Geldik.
Afiyet olsun be geç.
Ben de çek beni.
Bacana göstermeden olmaz yani, videodayız. Yakalayamadım beraber. Patron da burada. Evet, yayındayız. Demek yarın da hayır var ha? Vay be. Çanın hayırları bitmez.
Abi abi.
Kara Davut, sen ne zaman geldin? Belli oldu. O Sayın Müdür, seni yakalamadan olmaz. Evet, Nazif Baba'yı bir daha daha gösterelim, yayına son verelim.